Arkadaşlar.
Ayaz ne yapıyorsun?
Bak ne aldım.
Ne aldın kendine? Ayaz gene oyuncak almış arkadaşlar.
Böyle bir şey.
Bakın. Bu neymiş bakalım. Helikopter seti. Ve iki tane de kamyonu var.
Araba bir de bu. Hadi.
Evet Ayaz, açalım mı?
Evet.
<laughs> Çevir bakalım arkasını. Neymiş bu? Evet arkadaşlar, su aracı, jip ve bir tane de helikopter varmış.
Hadi açalım.
Hadi aç bakalım.
Aa bak burası bantlı.
Aç bantını. Hı. Suçluların peşinden git diyor Ayaz. Yani bunlarla suçluları yakalayacakmışsın.
Çıkar, çıkartamıyorum.
Çevir bakayım. Hmm, bağlamışlar Ayaz bunları.
Evet. Helikopterle arabayı çıkardım.
Çıkar bakayım. Evet, helikopterimiz çıktı. Bakalım. Evet, böyle turuncu bir helikopterimiz var. Ayaz kamyona bakayım. Evet arkadaşlar bakın kamyonumuz. Evet Ayaz onu da çıkar hadi.
Aa çıkmıyor.
Evet, kutuda bir tane daha arabamız kaldı. Bakın. Ayaz onu oraya kilitlemişler.
Aa. Evet. Kilitlemişler.
Arkadaşlar bakın, arabayı buraya kilitlemişler. Bakalım Ayaz açacak mı? <laughs> Evet, arabamız da çıktı.
Açtım.
Ayaz onun ne özelliği var?
Böyle bir özelliği. Bir de böyle bir özelliği.
İnceleyelim. Bakın burası açılıyor ve buradan da su fışkırtıyormuş. Bu da yolun mu Ayaz?
Evet.
Hadi o zaman oynamaya başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Bunlar mı suçlu?
Hayır, suçları şuradan bul. Kovadan.
Ha.
Kovadan oyuncak bul. Onlar suçlu olsun. Sen de bunlarla yakala. <laughs>
Aa suçlu kaçıyor.
Oh no!
Aa, kaplan suçlu mu?
Evet.
Ne yapmış bu kaplan Ayaz?
Bir şeyler çalmış.
Aa, bunu yakalamalıyız arkadaşlar. Kamyonumuz gidiyor. Ayaz kaplan çok hızlı.
Evet.
Sen helikopterle de takip etmelisin.
Evet. Bunu buraya park etmeliyim. Helikopter.
Bakayım. Ne oldu?
Kırıldı.
Oh no!
Aa, küçük neyi çıktı? Pervanesi çıktı.
Evet.
Hadi helikopterimizi çalıştıralım. Woohoo! Kaplan arabaya gidiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Yok, kaplan.
Oo, helikopter kaptanı yakaladı. Bakalım sıradaki suçlumuz kim? Maymun ne yapmış Ayaz? Ormandaki bütün muzları toplamış.
Oh no. Evet, onu buraya gel maymun.
Evet, ormanda maymunu aralamalısın Ayaz, helikopterle.
Aldım maymunu.
Ne çabuk buldun.
Muz topluyordu, onu gördüm oradan.
<laughs>
Buraya koyalım.
Biraz da arabayla bulalım.
Evet.
Getir bakayım. Evet, su aracımız geliyor. Ve üçüncü suçlumuz da bir tane dinozor. Bu dinozor ne yapmış Ayaz? Evet arkadaşlar, bu dinozoru
Askerleri indirdim. Askerleri, askerleri indirdim.
Ayaz, dinozoru bu arabaya hapsetmeliyiz.
Hı. Evet. Kaçıyor dinozor.
Hadi yakalayalım.
İşte burada. Gördüm onu.
Su fışkırtana.
Şurada. Yakaladım. Gel buraya.
Arabanın düğmesine bastın mı?
Evet.
Su fışkırt bakalım.
Nerede o? Bu arabada.
Aa, dinozorumuzu da yakaladık. Bakalım bu oraya sığacak mı? Aç bakalım.
Buraya mı?
Evet.
Nerede?
<laughs> Arabamız dinozora göre çok küçük arkadaşlar.
Evet. Küçük bir hırsız.
Onun için büyük bir araba getirelim.
Evet.
Aha, yeşil bir araba. Evet.
Gelmiş.
Dinozoru da yakaladık.
Evet. Hadi.
Hadi kurtarma ekibi. Görev başına.
Gidiyoruz.
Ayaz, telefonun çalıyor.
Alo.
Bir yerde yangın olmuş galiba.
Evet, hadi gidelim.
Oyuncak sepeti mi yanıyor? Bir bak.
Oyuncak sepeti yanıyor.
Nerede bu bir? Arkanda mı?
Evet, burada.
Evet, su aracımızla gidelim yangın söndürmeye.
Geliyoruz. İstanbul durağına.
Woo!
İstanbul durağı buradan gösteriyor.
Hadi arabalar, gidiyoruz.
Askerler binin arkaya, bindik. Gidiyoruz İstanbul'a. Geldik İstanbul'a.
Hadi su fışkırt Ayaz.
İnsanları kurtarmalıyım.
<laughs>
Araba. Gel buraya, bir tane araba. Koydum oraya, buraya.
Ne koydun?
Araba.
Bakayım. Evet, buraya bir tane hotwheels koydu.
Onu kurtardık. Onu kurtardık.
Nereye götüreceğiz?
Bir yere.
Güvenli bir alana bırakalım.
Evet.
Bırak bakalım.
Buraya.
Hop. Arabayı çıkardık.
Evet, sıradaki arabalara.
Sen ne yaptın şimdi? Arabaları yanmaktan mı kurtardın?
Evet, kurtaracağım. Biraz daha kurtarmalıyım.
İkisiyle gitmeliyim. Yoksa bize patron kızar. Bu arabaya bin.
Evet, arabalar patlamasın Ayaz, kaç.
Aa, düştüm. Gel patlamam. Aa, olamaz. Tekerleğim.
Evet, onları da bırak Ayaz.
Buraya.
Evet, kurtarma görevimiz tamamlandı. Çak bakalım. Oo, helikopterini al bakalım.
Geliyor helikopter.
Evet.
Geldim.
Uçurarak getir. Pervanesini çevir bakalım ne olacak.
Geliyorum. Geldim. Buraya geldim.
Evet Ayaz.
Alayım. Buraya koyayım.
Sevdin mi oyuncaklarını?
Evet. Sevdim.
O zaman ne diyoruz?
Abone ol kankama.